Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Abi bugün uzun ikinci bölüm V S at at bana bana. Hı. La ultini de başlatacağım. Taş demir. Düşmanım çıktı. İleri at. Atabiliyorsan coş koşacağım. Çok kötü bir hata ya. Hayır hayır. Ya. <laughs> Abi adam nasıl çıkardı? Çüş çüş çüş. Çüş. Come back, come back, come back. Ver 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 bana. Abi adamlar Muslera mı ne? Ulan bunu siz istediniz. Gel gel gel. Ultini kullan. Abi at ya bir bana. Abi hayır hayır. Hayır. Üç attılar abi. Neyse abi. Devam. Abi bu nereden açılmış? Hayvan. Abi hiçbir şey göremiyorum. Adamın arka kralı. Hmm, konuşmuyorum. Konuşmuyorum. Gel Bibi. Sıkıntı yok oğlum. Biz YouTuber. Abi yeni ben YouTube kanalımın adını değiştireceğim. altmış elmas biriktirip Y T koyacağım. Ya kom. Çok şükür gole girmedi. Hepiniz gelin. Gel. Uy. altı yüz seksen can. Abi. Hı. Gel la. Gel. Heh. Abi hayır, bir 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 bir. Ah golü. Gol değil mi? Heh.
Şimdi nani? Kullandın mı? Hı. Ün. A. Lan onu nasıl çıkardın? Hayır. Lan gel buraya gel. Senden bir kavga etmemiz gerekiyor mu? Ablacığım herkesten özür dilerim, saygılar. Lan sen de bir git Allah rızası için. At da onu göreyim. Ha? At da göreyim. Ha? At. At. Tövbe tövbe. Yeter la. Gel gel. Gel. Gel ya. Seninle bir kavga edelim gel. Hmm, gel. Gel kavga etmemi. Emin. Ver bana. Ver bana. Bak. Oğlum ver bana. Çok iyi bir gol. yirmi dokuz Tık. Oha adamı paramparça etti beni. Ya. Hayır. Git. Git. Hay taktiğini. Hayır. Gol. Bunun comeback. Abi comeback. Kulübe ne yazmışlar? Abi kulübüme geldim. Harika kankalar. Gelin. Başkan da benim ve kulüp üçüncüsü. Hiçbir şey görmüyorum abi. Bu ışık ne ya? Güneş vuruyormuş gibi ha. Dur kulübe biz. Bu arada şey oldu. Süslen sev oluyorlar. Eşekler. Hayvanlar. Hayvanlar. O başkanım. O başkanım beni demiş.
Tövbe tövbe. Böyle sapık oğlum. Adamlar ne yapmış lan? Oğlum bak ben onları atarım ha. Abi siz gelin böyle sev olmak yasaktır abi. Sapık sapık ya. Abi bizim kulüpte haram cehennem. Olayı hatırlatacağım. O işareti ben sana boy boy hatırlatacağım. Gel lan gel. Sen mi attın onu lan? Hayır at olmadı. Olmadı. Dur ben yok. Al ben. Hayır. O çok şöyle Arap. Ben. Ben yokum lan burada. Emin. Gol. Abiniz Ronaldo. Ronaldo. Abi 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 özür. on sekiz canla bir şey yapabileceğim. Senin ya duvar yüzünden abi. Duvar yüzünden. Ben bunu umarım duvar olması sıkıntı. Abi cana bak oğlum Amber. Lan Amber. Ulan ulan. Gel gel. Yes, Osman Tura maçın anında çıkardım oğlum. Oğlum maçın anında çıkardım. Osman Tura böyle olur lan. Gel gel. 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 At. At. Hani aksesuarım. İşe yaramaz diyecektim de. Nahladı. Ya what the fuck. Hatırlatacağım. Kimse benim elimden çık kurtulamaz lan. Gel gel. Ah. Ah. Ya, ya. Ulan. At hemen. At. At. At oğlum. At hadi koçum. Yeter lan. Oğlum. Gol mü? Hadi son dakika. Ya vuracaktım. Ya. Vurdum zamanda mı süreyi bitiriyorsun? Daha da on vardı ya. Onlar değil hocam. Dur dur. Dur dur. Dur yanlış.
Dur. Bir saniye. Oğlum siz daha ne yapıyorsunuz? Dur dur. Dur. Oğlum. Bana mı dedin? Leon kilometre yapar mısın? Abi ne yapıyorsunuz lan? Bana para verir misin? Ya bir git Bahriye. At lan. Falan yok oğlum. Para falan yok. Doğru, ben açıklamam.